Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Bugün sizlerle çok çok güzel ve özel bir dua paylaşacağım. Değerli dostlarım, bu paylaşacağım duanın anlamı, kısacası paylaşım amacı seri bir şekilde ayırma. Yani e, ayırma derken değerli dostlarım yanlış anlamayın, algılamayın. E, duayı biliyorsunuz. İster iyi niyetli, ister kötü niyetli, kim okursa okusun. Ama karşı taraf ister erkek olsun, ister kadın olsun, ne niyet ve amaçla okunursa okunsun, e, dualar bütün semayı, yeri ve göğü dolaşır. Eğer ki karşı taraf şayet bunu hak etmemişse emin olun e, dönüp dolaşacağı kişi yine siz olacaksınız. Ondan dolayı buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ayırma derken bu keyfi yapılabilecek herhangi bir şey değil. Bu noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Altını çizerek söylüyorum. Haksız birine yapılan hangi dua olursa olsun dönüp dolaşacağı kişi yine kendisi oluyor. Ondan dolayı ayırma, kahretme, hangi dua okunursa okunsun mutlaka karşı tarafın bunu hak etmesi için yapılması gerekiyor. Yani hak etmemişse katiyen hiçbir şekil ve suretle o duanın okunmaması gerekiyor. Neden? Çünkü dualar çift başlı bıçak gibidir. Eğer ki karşı taraf hak etmemişse dönüp dolaşacağı kişi kendisi olacak. Bu noktaya dikkat edelim inşallah Allah-u Teala'nın izniyle. Değerli dostlarım, diyelim ki nişanınız atıldı. Veyahut da nikah masasından geri döndünüz ya da evlisiniz, gerçekten eşinize bağlısınız. Eşiniz sizin kazandığınız kazancını ondan sonra sizi mutsuz ediyor. Dışarıda farklı kadınlar, kızlarla harcıyor. Tabii ki sadece bu kadınlar için geçerli değil, erkekler için de geçerlidir. Yani bunun erkeği ya da kadını yok. Kısacası karşı taraftan bir haksızlık görüyorsanız, karşı taraf bu erkek olsun, kadın olsun, eşlerinizden bir haksızlık görüyorsanız veyahut da size bir haksızlık yapılmışsa, ondan sonra mutlu bir hayat istiyorsanız, hayatınızda üçüncü, ikinci kişiler istemiyorsanız değerli dostlarım, bu dua tam size göre. Her şeyde olduğu gibi değerli dostlarım mutlaka adaplarına ve şartlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Ee, bazı arkadaşlar diyorlar ki işte şunu yapsam olur mu? İşte şu adabı yerine getirsem, getirmesem olur mu? Değerli dostlarım, biraz mantıklı düşünelim. Bir arabayı dahi kullandığımız zaman Onun şartlarını yerine getirmediğimiz zaman sonucunu kendiniz biliyorsunuz. Ki bunu bir dua olarak düşünün. Bu her şeyde önemli. Bir yemeği dahi yaparken onun toz, tozunu, ondan sonra şartlarını insanlar yerine getirmediği zaman o yemekte bir tat yok değerli dostlarım. Bu her şey için geçerli. Yani her şeyin nasıl bir adabı varsa duanın da kendine bir adabı var. Bunları yerine getirmedikten sonra isterseniz binlerce kere okuyun. Hiçbir anlamı yok. Ama bu niçin geçerli? Eğer ki bir amacın varsa, sevgi için okuyorsan, aşk için okuyorsan, özgürlük için okuyorsan, ondan sonra iş için okuyorsan, cesaret için okuyorsan bu şartlarını yerine getirmek zorundasın. Yalnız sen rızayı ilahi için okuyorsun. Herhangi bir amacın yok, bir beklentin yok. Sadece Allah rızası için bir şey yaptığın zaman o zaman ne yapacaksın? Hiçbir sayı tutmana gerek yok. Ama ortada bir e, nasıl ki başarıya ulaşmak için bir insanın kendine göre bir programı varsa bu programı harfiyen uyguladığı zaman günden güne nasıl ilerliyorsa, nasıl yol kat ediyorsa duada da insanlar amacına ulaşmak için şartlarını mutlaka yerine getirmesi gerekiyor. Eğer ki sen amacına ulaşmak istiyorsan şartlarına uygun bir şekilde hareket etmen gerekiyor. Bunu sorgulamayacak hiçbir insan. Teslim olmak gerekiyor. Neden, niçin, şöyle böyle zaten çoğu kişi bunu düşündüğü zaman amacına ulaşamıyor. Bir şey insan inandığı zaman, inandığı çerçevede o işten hayır görüyor değerli dostlarım. Şimdi ne yapacağız? Bahsettiğim dua abdestli bu şekilde kıbleye dönük sabah namazından sonra ya da sabah namazına kırk beş dakika kala ya da eğer ki vaktiniz müsait değilse çoğu kardeşim sabah namazında diyelim ki uyanamadınız, uykunuz ağır ve uyanmıyorsunuz. Günlük hayatta da bunu yapamıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Yatsı ezanı okunduktan sonra, yatsı namazından sonra arada hiçbir şekilde dünya kelamı konuşmamak suretiyle e, abdestli bir şekilde önce iki rekat namaz kılıyorsunuz. Ondan sonra o, o iki rekat namaz kıldıktan sonra mutlaka niyetinizi belirtmek zorundasınız. Dediğim gibi keyfi olarak ayırma, keyfi olarak haksızlık ya da birine gıcık olmuşsunuz. Çoğu insan bunu e, aslında keyfi olarak yapanlar da var. Örneğin karşı tarafı sevmiyor.
Karşı tarafı hazmedemiyor ya da kendisine karşı taraf hiçbir kötülük yapmamış, hiçbir zararını görmemiş ama işte ben bunu sevmiyorum, ben bunu hazmedemiyorum veya ben bunu kıskanıyorum. Böyle keyfi şeylerle değerli dostlarım böyle saçma şeyler yapmayın. Çünkü o dua dönüp dolaşacak, dediğim gibi sizi bulacak. Haksızlık, sadece size büyük bir şekilde haksızlıklar yapılmışsa eşiniz, dostunuz, kardeşiniz, her kim yaparsa yapsın önemli değil. Yeter ki size haksızlık yapılmış olsun. Bu duayı hangi niyetle, hangi amaçla okunursa okunsun ismi azam dualardan biridir. Şartlarını yerine getirdiğiniz takdirde, şartını yerine getirmediğiniz takdirde de amacınıza ulaşmayacaksınız. Bu kadar basit. Dediğim gibi sabah namazından önce kırk beş dakika kala ya da sabah namazından sonra veya, veya yatsı namazından sonra bu duayı okumanız gerekiyor. Adeti ne kadar? kırk bir defa, ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla her gün bu duayı kırk bir defa kırk bir gün hiçbir şekilde terk etmemek suretiyle kırk bir gün yapamıyorsanız o zaman yirmi bir gün, en uzun vade altı ay ya da üç ay. Niçin ve kimin niyetine yapıyorsanız başında o niyetinizi getireceksiniz. Bu amaç için bu duayı okuyacaksınız. Bazıları diyor ki niyetimi Allahu Teala biliyor, niyet getirmesem olmaz mı? Değerli dostlarım, biz her namaz kılmışımızda Allahu Teala biliyor biz öğle namazını, sabah namazı, ikindi namazını, ondan sonra okuduğumuz veya hangi duayı yaparsak yapalım. Bu bir adaptır değerli dostlarım. Allahu Teala hepimize de şah damarından yakındır. Bizi en iyi bilen odur. Ama bu bir adaptır. Bu bir adap olduğu için her şekilde hangi duayı okursanız okuyun, hangi niyeti yaparsanız yapın, bu niyeti getirmek zorundayız. Tabii ki Allahu Teala bize şah damarımızdan daha yakındır ama muhakkak ki ne ibadet yaparsak yapalım, niyetimizi dile getirmek zorundayız. Çünkü bu bir emirdir. Değerli dostlarım, niyetinizi başta getiriyorsunuz dediğim gibi kimin ve niçin okunuyorsa bunu belirttikten sonra kırk bir defa ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimine. Bunu açıklama kısmında yazmıyorum. Çünkü eminim ki büyükten küçüğe herkes bunu biliyor. Bilmiyorsanız da internetten bakıp öğrenebilirsiniz. Çünkü yorumlar kısmını da kapatıyorum değerli dostlarım. Neden diyecek olursanız, çünkü çoğu yoruma cevap veremiyorum. Cevap veremediğim için de ister istemez Yorum kısmını kapatmak zorundayım çünkü gerekli her şeyi açıklama kısmına yazıyorum. Açıklama kısmına yazdığım için çoğu kardeşim buna zahmet edip de açıklama kısmını okumadığı için işte neden olacak, niçin olacak? Zaten videolarıma en ince detayına kadar açıklıyorum. Açıkladığım için tekrardan çoğu kardeşim ya dinlemiyor ya da açıklama kısmını yazmadığı için, yani estağfurullah okumadığı için algılayamıyor. Değerli dostlarım, ben buna emek veriyorum ve sonuna kadar en ince detayına kadar yazdığım için yorum kısmını açık bırakmaya kısacası gerek görmüyorum. Zaten açıklamada herkes görüyor, okuyor. Zaten videoda dinlediğiniz zaman her şey orada detaylı bir şekilde anlatılmıştır. Dediğim gibi kırk bir defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını okuyorsunuz. Kimin ve niçin? Ondan sonra e, duanızı bitirdikten sonra buna ortalama altı ay, üç ay ya da yirmi bir gün, kırk bir gün devam ediyorsunuz. İnanarak okuyorsunuz. Allahu Teala'nın izniyle. Allah bir şey dilemedikten sonra olmuyor. Olmadıysa da bunda mutlaka bir hayır vardır. Eğer ki zaten Allah nasip etmediği bir duayı da bize yaptırmıyor değerli kardeşlerim. İnşallah okursunuz, dualardan yarar ve fayda görürsünüz. Videomu burada sonlandırırken başka bir videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar Allahu Teala'ya emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.